Olay, Bolu'nun Göynük ilçesinde bulunan Bölücekova köyüne bağlı Çatak Baraj Göleti'nde meydana geldi. Sabah saatlerinde göletten gelen kokudan rahatsız olan Eşref Yılmaz olay yerine gitti. Gölete yaklaştığında kıyıya vuran ölü sazan balıklarını gören Yılmaz, yaşananları cep telefonuna kaydederek sosyal medya hesabında paylaştı. Paylaşımları gören kaymakamlık ve ilçe tarım müdürlüğü ekipleri gölette telef olan balıklardan ve sudan örnek aldı. Balıkların ölümleri hakkında inceleme başlatıldı.
Kaldırsın, tutabilir misin?
7-8 kiloluk balık ya.
Bunlar ne balığı?
Sazan.
Sazan değil mi?
Hı. Bunları
Çevrede bekçilik yapan 50 yaşındaki Eşref Yılmaz, hayvanlara yazık olduğunu söyledi.
komple baktım. Gerçekten çok büyük ölüm var. Her taraf balık ölüsü. Ve bunları fotoğraflarını çektim birazdan. Birazdan hani şeyde paylaştık. Bunu dedim muhakkak bir yere duyurmamız gerekiyor ki. Bunlara bir çare bulunsun yani. Bunu yazık günah yani, bu hayvanlar ölüyor burada. O yüzden ben de paylaştım. Sadece suların pis olduğunu görüyoruz sürekli. Hani gelen su da simsiyah. Siz de gördünüz. Bu suyun kenarında bizim şebeke suyumuz var. Yukarıdan gelen pislikli yani pis suyun kenarında şebeke suyumuz var. Bizim esas ana konumuz bu. Biz bu suyu içiyoruz yani köy olarak. Buna da bir çare bulunmasını istiyoruz. Üstelik yani zebze yapıyoruz. Yukarıdan gelen pis suyla. Domates, biber ne varsa hepsini yapıyoruz fasulyesine kadar. Bunları ve biz tüketiyoruz bile. Bunun da yani bize zararı olabilir yani. Çünkü su gerçekten pis. Arıtılmış mı, arıtılmamış mı onu da bilemiyoruz.
Kesimhanelerden gelen su çok kötü. Ve bunu daha önce de muhtarlıkta, valilikte bildirildi yani. Bir önlem alınmadı.
Yoğun da bir koku var abi.
Var, koku da var. Ki şimdi gidersek bakarız yani. Siz kendiniz değerlendirin.